İzmir'de şehit olan Üsteğmenin ailesi arıyormuş, konuşulması
Efendim Habertürk Televizyonu Murat Karataş. E, dün bildiğiniz gibi Can Dündar ve Erdem Gül'ün yargılandıkları bir duruşma vardı ve bu duruşmaya bazı konsolosların ve konsolosluk çalışanlarının e, katılmış olmalarını e, Sayın Cumhurbaşkanı tarafından da bugün sert bir dille eleştirildi. Bu konuda sizin görüşleriniz ne olur efendim?
Şimdi bir dakika müsaade ederseniz, tam şehit üsteğmenimizin ailesi arıyormuş.
Estağfurullah.
Onun için e, canlı yayında olacak ama beklediğim bir telefondu. Bağlayabiliyor musun?
Babası Haluk Bey.
Alo. Haluk Bey, Allah. Ha, tamam. Evet. Alo. Haluk Bey, Allah sizlere sabır ihsan eylesin. Bugün Genelkurmay Baş... Sağ olun. Allah razı olsun. Bu, bu vatanınız, bu, bu, bu metin tavrınız, vakur tavrı, tavrınız bize en büyük destek. Ee, şehidimizi e, Genelkurmay Başkanımızla da konuştuk. Orada belki vatan topraklarından biraz uzakta ama vatanımız için şehit düştü. Ee, kahraman bir askerdi. Biz özel birliklerimiz arasındaydı. Onlara inşallah İzmir'e geldiğimde sizi de ziyaret edeceğim. Allah sizlere sabır ihsan eylesin. Annesine de hürmetlerimizi iletin. Her türlü her türlü imkanımız emrinizdeyiz. Şehidimizin emaneti siniz. Ne gerekiyorsa arkadaşlar yapacaklar. Ama bir kez daha Allah rahmet eylesin diyorum. İnşallah ilk fırsatta ziyaret edeceğim. Sağ olun. Selamun Aleyküm. Hayırlı akşamlar. Sağ olun. Tamam, teşekkür ederim. En zor telefon görüşmeleri şehit aileleriyle. Ama şunu ifade edeyim. Keşke hoparlörü açmış ve sizi de dinletmiş olsaydım. Bu acılı anında dahi tek söz çıktı ağzından. Vatan sağ olsun. Bütünüyle vatanımızın hizmetindeyiz. Böyle bir milletin üstesinden gelemeyeceği hiçbir sorun yoktur. Bir kez daha üsteğmenimize Allah'tan rahmet diliyorum. Bütün şehitlerimize. Zor dönemlerde milletimizin bu vakur dayanışması en büyük güç kaynağımızdır.